Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme nihayetsiz salat ve selamlar olsun. Kıymetli dinleyicilerimiz, saygıyla selamlıyorum sizleri. Riyazü's-Salihin okumalarına devam ediyoruz. Emri bil maruf nehy anil münker bölümünü okuyorduk birkaç ders programdır. Yine bölümle ilgili hadis-i şerifleri okumaya devam edeceğiz. Son dersimizde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinden yine okumuştuk. Birkaç tanesini hatırlayarak bugünkü dersimize başlayalım. Emri bil maruf nehy anil münker denilince ilk akla gelen hadis-i şeriflerden biri. Efendimiz şöyle buyuruyordu. Men ra'a minkum munkeran felyughayyirhu biyedih. Sizden kim kötü bir iş görürse onu eliyle değiştirsin. Fe illem yestati' fe bilisanih. Buna gücü yetmezse diliyle değiştirsin. Fe illem yestati' fe bi kalbih. Buna da gücü yetmezse kalben karşı koysun. Ve zâlike ad'aful iman. Bu imanın asgari gereğidir buyuruyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine geçen dersimizde son hadis-i şerif olarak okumuştuk. Emri bil maruf nehy anil münker konusuna devam edeceğiz. Ee, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolun hakkından bahsetmişti. Malumunuz yolda durmamız gerekir. Yolda bazen bazı konuları konuşmamız gerekir. Bu noktada sahabi efendilerimizi Efendimiz önce uyarıyordu. Yol üzerinde oturmaktan sakının buyurarak. İyyâkum vel culûs fit turukat. Sahabi efendilerimiz de yol üzerinde oturmadan edemeyiz, İşlerimizi orada konuşuyoruz diye cevap verdiler. Efendimiz o halde yolun hakkını verin buyurdular. Fe'atut tarika hakkahu. Sahabi efendilerimiz de yolun hakkı nedir diye Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme sorduklarında cevaben Efendimiz şöyle buyurdular. Gaddul basar, gözü haramdan sakınmak ve keffül eza, rahatsızlık verecek şeyleri ortadan kaldırmak ve raddüs selam, selam almak vel emru bil ma'ruf ve nehyu anil münker. İyiliği emredip kötülükten sakındırmaktır buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yolun hakkı.
Evet, bu hususlarda riayet ederek emr-i bil maruf nehy anil münker konusunu dikkatle ele almalı, dikkatle değerlendirmeliyiz. Şimdi bugünkü dersimizde yine Riyazü's-Salihin'de konuyla ilgili hadis-i şerifleri okumaya devam edelim. İlk hadis-i şerifimiz İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan rivayet edilecek. İbn Abbas anlatıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir adamın elinde altın yüzük görmüş ve onu parmağından çıkarıp atarak sizden biri ateşli koru alıp eline mi takıyor demişti. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada münkere, yani Allah Celle Celaluhu'nun razı olmadığı bir duruma eliyle müdahale etti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gittikten sonra o kimseye yüzüğünü al da satmak suretiyle ondan istifade et dediler. Cevaben şöyle dedi o kimse: hayır, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onu alıp attıktan sonra vallahi bir daha onu elime almam karşılığını verdi. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu anlatılan olayda münkere karşı tavrını görüyoruz. Dersimizin başında da okuduğumuz hadis-i şerifte kademe kademe yetki ve sorumluluk alanımız dikkate alınarak münkeri gördüğümüz zaman önce elimizle değiştirmek için elimizden gelen gayreti göstermeliyiz. Sonra dilimizle ve sonrasında kalbimizle buğz ederek. Burada anlatılan hadise, olayda el ile müdahalenin güzel bir örneğiyle karşılaşıyoruz. Tabi burada muhatapla kurulan ilişki önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ümmetine merhameti, şefkati kıymetli. Ahirette bizi mahcup edecek, ahirette bizi Allah muhafaza cehenneme sevk edecek amellerden Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi alıkoymaya çalışıyor. Burada da hususi özel bir durum var. Altın yüzük görüyor Efendimiz. Malumunuz altın kullanmak ve ipek giymek erkekler için men edilmiş, haram kılınmış. Hanımefendiler için serbest. Burada da hadis-i şerif vesilesiyle bunu da bizzat bir daha müşahede etmiş oluyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu altın yüzüğü gördükten sonra onu sahibi olan kimsenin parmağından çıkartıyor ve atıyor. Tabi buradaki hadiseyi şöyle düşünelim.
Muhatabın gönlünde, kalbinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yeri net. Efendimiz bir müdahalede bulunduğu zaman şefkatinden, merhametinden muamelede bulunur. Bizi bizden daha çok sever, bize bizden daha çok değer verir. Dolayısıyla e, bu hadis-i şerifteki hadiseyi e, bu sevgi, muhabbet bağıyla birlikte de değerlendirmemiz, okumamız gerekir. Tabi olayın, hadisenin akabinde sahabi efendimizin de yaklaşımı çok kıymetli, değerli. Malumunuz oradan o yüzüğü alıp satabilir, istifade edebilir. Ancak sahabi efendilerimizin buradaki tavrı da yine bizler için rehber, örnek olabilecek bir tavırdır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu alıp attıktan sonra bir daha ona elimi sürmem diyerek aslında Efendimiz'de olan o gönül bağını, Efendimiz'de olan o muhabbet bağını da bizlere göstermiş oluyor sahabi Efendimiz. Bir diğer hadis-i şerife geçelim. Ebu Said el-Hasan el-Basri anlatıyor. Aiz bin Amr radıyallahu anh Ubeydullah bin Ziyad'ın yanına girdi ve oğlum Resulullah'tan yöneticilerin en kötüsü zorba olanlardır dediğini işittim. Sen sakın onlardan olma dedi. Evet, şimdi az önce okuduğumuz hadis-i şerifte münkere el ile müdahale vardı. Şimdi ise dil ile müdahale, dil ile değiştirme gayreti. Burada da zor olan konulardan biri, arka arkaya bazı hadis-i şerifler gelecek. O da bir sultana, muktedir olan bir kimseye bir telkinde bulunmak, ona iyiyi, marufu, güzeli tavsiye edebilmek. Aiz bin Amr radıyallahu anh da Ubeydullah bin Ziyad'ın yanına giriyor. Bir bölgenin valisi Ubeydullah bin Ziyad ve ona şöyle diyor. Yöneticilerin en kötüsü zorba olanlardır diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ben bunu işittim. Dolayısıyla sen sakın onlardan olma. Şimdi tabii bunu ifade ettikten sonra muhatabın bu sözü dikkatle dinlemesi, belki de eylemlerini, yapmış olduğu işleri gözden geçirmesi, kendisini muhasebe etmesi gerekir. E, ancak burada İbn Ziyad, sahabi efendimize, Aiz'e şöyle bir hitapta bulunuyor. Sen otur, zira sen Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin arkadaşlarının döküntülerindensin dedi. Yani senin vereceğin nasihate ihtiyacım yok, ihtiyacımız yok anlamında.
Aiz bin Amr bizler için de bir ölçü olacak şekilde ashab içinde değerli değersiz ayrımı yapılamayacağından şöyle dedi. Onların döküntüleri mi olur? Döküntüler onlardan sonrakiler veya onlardan başkaları arasında olur dedi Aiz bin Amr radıyallahu anh. Evet, burada da hükümdara karşı, yöneticiye karşı bir mesuliyet var. O da nedir? Alim olan veya yetkili olan bir kimsenin yöneticiyi uyarması meselesi. Burada sahabi efendilerimizden bu tavrı görüyoruz. Ancak muhatap aynı şekilde karşılık vermiyor. Bir nevi tahkir edercesine sen kimsin diyor. İşte orada da Aiz bin Amr radıyallahu anh cevaben sahabi efendilerimizin her birinin kıymetli, değerli olduğunu ifade ediyor. Bu hadis-i şerifte de dil ile müdahalenin güzel bir örneğini görmüş olduk. Tabi burada zor olan kısımlardan bir tanesi nedir? Hakkı, hakikati, adaleti dile getirebilmek için bir kimseye lazım olan en önemli ahlaki erdem nedir? Cesarettir. Yani korkusuzca doğru bir şekilde insanın bir hükümdarı, bir yöneticiyi uyarabilmesi kıymetlidir, değerlidir. Burada da insana lazım olan ahlak ifade ettiğimiz gibi cesarettir, cesur olabilmektir. Bunu yaparsa ve gayesi de Allah Celle Celaluhu'nun rızasını kazanmak, hakikatin ortaya çıkmasını sağlamak ise inşallah bu yaptığı eylem, amel dolayısıyla da ecre, mükafata nail olur. Evet, bir başka hadis-i şerife bakalım. Yine emri bil maruf, nehy anil münkerle ilgili. Huzeyfe radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlar. Vellezî nefsi biyedih. Bu canı bu tende tutan Allah'a yemin ederim. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bazen sözlerine böyle yeminle başlardı. Sonrasında gelecek ifadelerin, cümlelerin önemine binaen. Acaba hangi kelimeler, cümleler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o mübarek ağızlarından döküldü? Bakalım. Ya iyiliği emredersiniz ve kötülükten sakındırırsınız ya da Allah Teala size azap gönderir. Sonra Allah'a yalvarırsınız fakat duanız kabul edilmez. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak konusunun yine altını çizdi. Bir kimse ifade ettiğimiz üzere Ümmet-i Muhammed'in daha önceki derslerde en önemli alameti, farikası nedir? Emri bil maruf, nehy anil münker vazifesini yerine getirebilmesidir. Bu hadis-i şerifte de bu konunun altı çizildi. Ya emri bil marufu, yani iyiliği emretme hususunu yerine getirirsiniz, kötülükten sakındırma hususunu yerine getirirsiniz ya da Allah Celle Celaluhu size bir azap gönderir. Evet, bir mükafat var emri bil maruf nehy anil münkeri yerine getirirsek. Ama bunu yerine getirmezsek bir de bir musibet var, bir ikab var, bir itap var, bir uyarı var. Bizim karşılaşabileceğimiz problemler olabilir bu vazife deruhte edilemezse, yerine getirilemezse. Ve hatta hadis-i şerifin sonu ise çok dikkat çekici. Allah'a yalvarırsınız fakat duanız kabul edilmez. Yani bir nevi iş işten geçmiş olur. Dolayısıyla emri bil maruf nehy anil münker vazifesini her an, her daim yetki ve sorumluluk alanımız dikkate alınarak yerine getirmemiz gerekir. Bir başka hadis-i şerife bakalım. Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Said el-Hudri'den rivayet edilen hadis-i şerifte şöyle buyurmuşlar. Efdalul cihad kelimetu adlin inde sultanin cair. Cihadın en üstünü zalim yöneticiye karşı adaleti dile getirmektir buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi yine bu ifadenin bir başka şekilde dile getirilmesine bakalım. Sahabi efendilerimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle soruyorlar. Eyyül cihad efdal? Hangi cihadın sevabı daha çoktur? Efendimiz de cevaben kelimetu hakkin inde sultanin cair. Zalim yöneticiye karşı hakkı dile getirmektir. İlk okuduğumuz hadis-i şerifte kelimetu adlin ifadesi vardı. İkincisinde ise kelimetu hakkin, yani adaleti dile getirmek, adil olanı, adalete yakışır olanı yapabilmek, hakkı dile getirmek, hakkı ortaya koyabilmek, bunu da zor zamanda, korkularımız olduğu anlarda yapabilmek çok kıymetli, değerli.
Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem efdalul cihad, cihadın en üstünü, en faziletlisi, sevabı en çok olanı olarak bu hususu ifade ettiler. Yani korkmadan, cesaretle, cesurca hakkı, hakikati, adaleti dile getirebilmek, ifade edebilmek çok kıymetli, değerli. Yine bölümde yer alan bir başka hadis-i şerifi okuyalım. İbn Mesud radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. İsrailoğulları arasında bozgunluk ilk defa şöyle başladı. Onlardan biri günah işleyen birine rastlayınca, "Be adam, Allah'tan kork, yapmakta olduğun işi bırak, zira o iş sana helal değildir," derdi. Ertesi gün yine o adama aynı iş yaparken rastlar, fakat o adamla yiyip içmekten ve onunla oturup kalkmaktan çekinmezdi. Onlar böyle yapınca Allah Teala kalplerini birbirine benzetti. Evet, burada hadis-i şerifin ilk bölümünde dikkatimizi çeken bir husus var. O da nedir? Efendimiz geçmiş ümmetlerden bir örnek veriyor. İsrailoğulları arasında bozgunluk ilk defa nasıl başladı? Onlardan biri günah işleyen birine rastlayınca onu uyarırlardı. Bu iş sana helal değil, Allah'tan kork, yapmakta olduğun işi bırak derlerdi. Ertesi gün yine o adama aynı işi yaparken rastlıyor. Fakat o adamla yiyip içmekten ve onunla oturup kalkmaktan çekinmezlerdi diyor. İşte burada münkerle aramıza e, bir set çekmek, münkerin e, olmayacağını, münkerle aramıza o seti çekebilirsek kalplerimizin de benzemeyeceğini ifade ediyor. Çünkü Efendimiz e, yiyip içerken bir müddet sonra İsrailoğullarında ortaya çıkan durumu şu şekilde ifade ediyor. Onlar böyle yapınca Allah Celle Celaluhu kalplerini birbirine benzetti. Sonra İsrailoğullarından inkar edenler Davud ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlendiler. Çünkü onlar isyan etmiş ve hadlerini aşmışlardı. İşledikleri herhangi bir kötülükten birbirlerini vazgeçirmeye çalışmamışlardı. Yaptıkları ne kötüydü.
Onlardan birçoğunun inkar edenleri dost edindiklerini görürsün. Nefisleri kendilerine ne kötülükler yaptırmış, Allah da bu yüzden onlara gazap etmiştir. Onlar azap içinde ebedi kalacaklardır. Eğer Allah'a, peygambere ve ona indirilene inanıyor olsalardı, onları dost edinmezlerdi. Fakat onların çoğu fasık kimselerdir. Mealindeki ayeti okudu ve sonra Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Hayır, vallahi ya iyiliği emredersiniz ve kötülükten sakındırırsınız, zalimin zulmetmesine engel olur, onu hakka çevirir ve hak üzerinde durdurursunuz ya da Allah kalplerinizi birbirine benzetir, sonra sizi de İsrailoğullarını lanetlediği gibi lanetler buyurdu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Evet, emri bil maruf, nehy anil münker konusuyla ilgili yine Nevevi merhumun bizler için seçmiş olduğu hadis-i şeriflere kulak vermeye çalıştık. İnşallah bir sonraki dersimizde de kalan birkaç hadis-i şerifi okumuş, yeni bölüme baba geçmiş oluruz. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun efendim.